Arkadaşlar merhaba.
Ne öğreteceksin Bade bugün bize?
Anlatacağım.
Elinde hamur mu var senin? Bize hamurla ne yapmayı öğreteceksin?
Merhaba.
Arkadaşlar Bade oturamadı yerine. Şimdi oturacak. Size hamuru açıp kesip makarna pişirecek. Şimdi kesme işlemine geçti. Anlatır mısın Bade?
Makarna yapalım.
Makarna neli makarna yapacaksın bize?
Çorbalı makarna.
Çorbalı makarna. Güzel bir makarnaymış. Rengi hangi renk olacak?
Pembiş.
Pembiş. Herkes yiyecek mi bu makarnadan?
Ev.
Kimler yesin? Makarnaları kesmen gerekiyor değil mi?
Kastım.
Kestin. O zaman tencerene koy. Şimdi anlatabilirsin arkadaşlarına. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
<laughs> Evet, iyi olduğuna sevindik. Peki bugün bize ne yapıyorsun onu söyle.
Hamur.
Hamur. Hamurdan ne yemeği yapıyorsun? Bu hamuru nasıl pişireceksiniz Bade Hanım?
Ve pişireceğiz bak. Sıkacağız.
Evet.
Sonra biraz sıkınca keseceğiz.
Evet.
Sıkınca şöyle.
İzleyenler çok merak etti bu yemek nasıl olacak diye. Ne yapıyorsun Bade, arkadaşlarına söyler misin?
Ama
Merak etmişler. Ne kestiğini çok merak etmiş arkadaşlarına söylemek ister misin? Tamam. Bade, bu hamurla ne yapacaksın arkadaşlarına?
Ama yapacağım.
Hamur. Yani bu hamurla ne yapacaksın? Sonuçta yemek olarak ne olacak bu?
Bu şöyle olacak.
Böyle mi olacak?
Evet.
Güzel oluyormuş Bade, ellerine sağlık.
Ama çıkı çıkı nerede çıkı?
Arkanda o, bak, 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 bıçak burada. Bıçağını alıp makarnanı kesebilirsin.
Hani çıkı çıkı. Makarna nerede?
Makarnayı buraya koydum bak. Bugün arkadaşlarına neyi gösteriyorsun? Nedir o? Hamur açmayı gösteriyorsun öyle mi? Neyle açıyorsun? Biliyor musun onun adı ne?
Ne yapacağım?
Merdane mi o?
Merdane.
Evet arkadaşlar, Bade bugün size merdane ile hamur açıyor. Bakın. Çok güzel oluyor Bade'nin hamurları. Bade, söyler misin arkadaşlarına bu hamurla ne yapacağını?
Bakın. Dedim.
Ya bunu dedim bunu.
Tamam, getireyim. Anlatacak mısın arkadaşlarına?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Makarna yapıyorum. Ama
Kim için? Evet. Makarnan tavuklu mu olacak? Mantarlı mı?
hayır. Çorbalı.
Çorbalı makarna. İlkim çorbayı mı çok seviyor acaba?
Evet, çorbalı.
Sen de onu afiyetle içebileceği bir çorbalı makarna mı yapıyorsun? Makarnalı çorba.
Evet. Ben onu içireceğim.
Evet, çok beğenir, çok hoşuna gider. O sana çorba içtikten sonra ne demesi gerekir?
Bütün
Ellerine sağlık Bade demesi gerekir değil mi Bade? Bugün makarna yapma günü mü?
Evet.
Kim için yapıyorsun bu makarnaları?
Yıkamak için.
Evet, İlkim bunu afiyetle yiyecek mi?
Evet.
Nasıl yiyecek? Hapur, hapur hapur yiyecek.
Şimdi bunu ver.
Evet, benim hamarat kızım bugün makarna yapmak istemiş.
İşte.
Pişiriyor musun artık?
Şimdi
Pişince tabağa koyup servis yapacak mısın?
servis yapıyorum.
Teşekkür ederiz.
Servis yap.
Çok güzel. O İlkim'in. Hadi arkadaşlarına el salla. Görüşürüz, bay bay de.
Hayır, bay bay değil mi?
Demeyecek misin?
Arkadaşlar.